Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bezelye yemeği yapacağız hep beraber. Malzemeleri sayıyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, üç orta boy patates, beş yüz gram hazır bezelye aldım. bir tane büyük soğan ve beş tane havuç. Önce sıvı yağımızı döküyoruz tencereye. Ocağımızı yakıyoruz. Arkadaşlar önce soğanlarımızı kavuracağız biraz. Kokusu çıksın diye bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çorba kaşığı biber salçasını ekleyip kokusu çıkana kadar karıştıracağız. Onu karıştırdıktan sonra havuçla patatesimiz üzerine ekleyip onu da biraz kavuracağız. Kavurduktan sonra kaynamış suyu üzerine dökeceğiz. O da biraz kaynadıktan sonra bezelyelerimizi üzerine dökeceğiz. İşlemleri beraber yapacağız arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı pul biber döküyoruz arkadaşlar. Ve bir tatlı kaşığı toz biber döküyoruz. Rengi çok güzel oluyor. Karabiberi de yarım katıyorum. Benim çocuklarım çok sevmiyor. Şu kadar ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. bir iki dakika kızarttıktan sonra kaynamış suyu üzerine ilave edeceğim. Arkadaşlar bir iki dakika kavurduktan sonra kaynamış suyumu şöyle bir buçuk litre kadar dökeceğiz. Kaynamış suyu döktükten sonra suyunu bak, tuzuna bakacağım. Benim salçam tuzlu olduğu için şimdi tuzunu ekleyeceğim.
Ve bu kaynadıktan sonra bezelyemi dökeceğim. Hemen bezelyeyi dökmüyorum. Tuzuna baktım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı yeter arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Suyum kaynamaya başladı. Kaynıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bezelyelerimi dökeceğim. Ve güzelce birbirine dolanana kadar kaynamaya devam edecek. Ara ara kontrol edeceğiz tabii. Şöyle kıvamı falan tam güzel. Kış aylarının güzel bir yemeği oluyor arkadaşlar. Tuzu da iyi. Kapağını kapatıyorum ve bekliyorum. Her zamanki gibi kapağını tam arkadaşlar şimdi orta ateşte yirmi beş otuz dakika kaynatıyoruz. Tabii yine kontrol edeceğiz her zamanki gibi. Bekliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugünkü yemeğimiz de hazır. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Bezelye yemeği çok güzel oluyor. Allah gönül rahatlığıyla yemenizi nasip etsin arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.